Herkese merhaba. Ülkemizin akciğerleri, en değerli varlıklarımızdan biri olan ormanlarımızı konuşacağız bugün. Peki onların sağlığını nasıl takip ediyoruz? Gelecekteki tehditlere karşı onları nasıl daha dirençli hale getiriyoruz? İşte bütün bu soruların cevabını ve yol haritasını 318 sayılı yeni tebliğde buluyoruz. Bu yeni ve kritik çerçeveyi anlamak, ormanlarımızın geleceğini güvence altına almak demek. Gelin hep birlikte derinlemesine inceleyelim. Biliyorum, ormanlarımıza baktığımızda hepimiz o yeşilin verdiği huzuru hissediyoruz. Ama o yemyeşil örtünün altında çıplak gözle göremediğimiz bir mücadele var. Hava kirliliği, iklim değişikliğinin getirdiği stres, yeni hastalıklar, zararlı böcekler, bunlar bizim göremediğimiz sessiz ve görünmez tehditler. Peki bu görünmez düşmanlarla savaşmak için bize ne lazım? Elbette sistematik, bilimsel ve en önemlisi uzun vadeli bir plan. İşte 318 sayılı tebliğ bize tam olarak bu planı sunuyor. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce en temel soruyla başlayacağız. Ormanlarımızı neden izliyoruz? Ardından sistemin bel kemiği olan o akıllı iki seviyeli yapıyı keşfedeceğiz. Sonra bir verinin ormandaki bir ağaçtan raporlara uzanan yolculuğunu takip edeceğiz. Belki de en önemlisi bu sistemde sizin, hepimizin rolünün ne olduğunu netleştireceğiz. Ve son olarak bu tebliğ ile hayatımızda nelerin değiştiğine bakacağız. Haydi o zaman ilk bölümle başlayalım. Detaylarda boğulmadan önce gelin hep birlikte büyük resme bakalım ve şu soruyu soralım. Neden? Bütün bu çabanın, bu izleme programının arkasındaki temel amaç ne?
Aslında her şey bu cümlede özetleniyor. Ama burada altını çizmemiz gereken iki sihirli kelime var. Uzun dönemli ve kaliteli bilimsel veri. Bakın, amacımız anlık bir fotoğraf çekmek değil. Amaç ormanlarımızın yıllar boyunca sürekli olarak sağlık EKG'sini çekmek. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu artık acaba şu bölgedeki ağaçlar neden zayıflıyor sorusuna belki de böyledir gibi tahminlerle değil, bakın son 5 yıldaki hava kirliliği verileri bu şekilde arttı, bu da ağaçların sağlığını işte bu şekilde etkiliyor gibi net, bilimsel ve kanıta dayalı cevaplar verebilmek demek. İşte doğru kararlar, doğru önlemler ancak böyle verilerle alınabilir.
Ve bilmemiz gereken çok önemli bir şey daha var. Bu yolda yalnız değiliz. Yaptığımız bu ulusal çalışma, ICP Forests adında Birleşmiş Milletler çatısı altında yürütülen dev bir uluslararası programın parçası. Biz 2006'dan beri bu ağın bir üyesiyiz. Peki bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu, bizim Türkiye'de topladığımız bir veri, Almanya'da, İsveç'te ya da İtalya'da toplanan veriyle aynı dili konuşuyor, aynı standartlara sahip. Bu sayede hem kendi ormanlarımızı küresel bir mercekle değerlendirebiliyoruz, hem de iklim değişikliği gibi sınır tanımayan sorunlara karşı ortak akılla çözümler üretebiliyoruz.
Peki, bu kadar devasa bir izleme operasyonu, ülkenin dört bir yanındaki bu çalışma nasıl yönetiliyor?
İşte cevap. Sistemin omurgasını oluşturan o zekice tasarlanmış iki seviyeli yapıda saklı. Bu iki seviye birbirini mükemmel şekilde tamamlayan iki farklı bakış açısı gibi.
Şimdi işin en akıllıca kısmına geliyoruz. Bu iki seviye nasıl çalışıyor? Solda gördüğünüz seviye I alanları tüm ülkeye yayılmış sistematik bir ağ ile ormanlarımıza geniş bir açıdan, yani bir nevi uzaydan bakıyor. Sağdaki seviye 2 alanları ise seçilmiş çok özel ekosistemlerde konuyu inanılmaz bir derinlikte inceliyor. Gelin şöyle düşünelim. Seviye I bizim teleskobumuz. Orman sağlığının büyük resmini, genel gidişatı gösterir. Seviye 2 ise mikroskobumuz, detayları, hastalıkların nedenlerini ve süreçleri ortaya çıkarır.
İşte bu tablo o teleskop ve mikroskop benzetmesini daha da netleştiriyor. Bakın, seviye I tüm ülkeyi kapsayan 16'ya 16 kilometrelik bir ağ, yani geniş açılı lensimiz. Buradaki temel faaliyetimiz ağaçların genel sağlığını en iyi yansıtan taç durumu ve yaprak dökülmesini değerlendirmek. Seviye 2'ye geldiğimizde ise seçilmiş bir hektarlık parsellerde ekosistemin adeta nabzını tutuyoruz. Burada sadece ağacın tepesine değil, toprağın kimyasına, havanın kalitesine, ağacın büyüme hızına, biyolojik çeşitliliğe, yani ekosistemi etkileyen A'dan Z'ye her şeye bakıyoruz.
Harika. Peki sahada toplanan o kadar değerli bilgi nasıl oluyor da ormanlarımızı koruyan stratejik kararlara dönüşüyor? Gelin şimdi bir verinin ormandaki tek bir ağaçtan başlayıp nasıl ulusal bir rapora dönüştüğünü, yani o verinin heyecan verici yolculuğunu adım adım takip edelim.
Bu yolculuk öyle rastgele bir yolculuk değil. Verinin doğruluğunu ve gücünü garanti altına alan demir gibi sağlam 4 adımlık bir süreç. Her şey sahada başlıyor, dijital sisteme aktarılıyor, uzmanlarca didik didik kontrol ediliyor ve en sonunda hepimizin anlayacağı anlamlı raporlara dönüşüyor.
Evet, her şey eğitimli uzman ekiplerin sahada veri toplamasıyla başlıyor. Ama asıl devrim veri toplandıktan sonra başlıyor. Eskiden belki bu veriler not defterlerinde, dosyalarda birikebiliyordu, artık o dönem bitti. Tebliğ çok net bir kural koyuyor, sahada toplanan her bir veri, toplandığı tarihten itibaren en geç 15 gün içinde orman bilgi sistemimiz olan Orbis'e girilmek zorunda. Bu ne demek? Bu, verinin taze kalması demek, anlık müdahale şansı demek.
İşte sürecin en kritik noktası kalite kontrolü. Veri Orbis'e girildi diye iş bitmiyor. Tam tersine asıl iş şimdi başlıyor. Ulusal uzmanlar ve bölge sorumluları tam bir ay boyunca her bir veriyi mercek altına alıyor. Hatalı, eksik, tutarsız ne varsa ayıklanıyor. Veri ancak bu titiz denetimden geçtikten sonra güvenilir damgasını alıyor ve işte o zaman ormanlarımızın geleceğini şekillendirecek o önemli ulusal raporların temel taşı haline geliyor.
Bu da bizi eminim birçoğunuz için en önemli kısma getiriyor. Peki bu tıkır tıkır işleyen sistemde sizin, bizim yerimiz neresi? Bu büyük makinenin hangi parçasını oluşturuyoruz? Gelin şimdi herkesin rolünü ve sorumluluklarını net bir şekilde anlayalım.
Bu sistemi tıkır tıkır işleyen büyük bir makine ya da sağlam bir zincir gibi düşünün. Her bir parçası, her bir halkası hayati öneme sahip. İşte 318 sayılı tebliğin en büyük güçlerinden biri de bu. Bu makinedeki her bir rolü, her bir sorumluluğu bir kanun netliğinde tanımlıyor. Artık acaba bu kimin göreviydi diye bir soruya yer yok. Herkes bu bilgi zincirindeki kendi halkasının ne olduğunu ve ne kadar kritik olduğunu biliyor.
Gözlem ekipleri. Sizler bu sistemin gözleri ve kulaklarısınız. Sahada en ön safta siz varsınız. Sizin göreviniz ağaçların sağlık durumunu değerlendirmek, hasarları tespit etmek ve bu paha biçilmez bilgiyi o meşhur 15 gün kuralına uyarak Orbis'e aktarmak. Şunu unutmayın, zincirin ilk ve en önemli halkası sizsiniz. Siz olmazsanız sistem başlamaz bile.
Bölge sorumluları, sizler sistemin saha komutanlarısınız. Bölgenizdeki operasyonun beynisiniz. Sizin göreviniz sahadan gelen verinin ilk kalite kontrolünü yapmak, örneklerin doğru bir şekilde ve zamanında laboratuvara ulaşmasını koordine etmek ve saha ile merkez arasında sağlam, güvenilir bir köprü olmaktır. Sizin denetiminiz verinin kalitesinin ilk güvencesidir.
Ulusal uzmanlar, sizler de bu programın bilimsel bel kemiğisiniz, teknik aklısınız. Sizin rolünüz, uluslararası standartları ülkemize uyarlamak, sahadan gelen milyonlarca veriyi analiz edip onlardan anlamlı hikayeler yani raporlar çıkarmak, verinin nihai kalitesini garanti altına almak ve en önemlisi sahadaki ekipten merkezdeki uzmana kadar herkesin aynı bilimsel dili konuşmasını sağlayan eğitimleri düzenlemek sizin sorumluluğunuzda.
Ve saha sorumluları, yani işletme şeflerimiz ve araştırma ormanı mühendislerimiz. Sizler de bu çok değerli gözlem alanlarının koruyucularısınız, muhafızlarısınız. Unutmayın, bu alanlar yıllar boyunca bize veri üretecek birer açık hava laboratuvarı. Sizin göreviniz bu laboratuvarları korumak, bakımını yapmak ve en önemlisi bu alanların bilimsel bütünlüğünü bozacak herhangi bir müdahaleye asla izin vermemek. Burada yapılacak her türlü ormancılık faaliyeti mutlaka ama mutlaka merkezle koordineli olmak zorunda. Çünkü bu alanların en büyük değeri bozulmamış olmalarından geliyor.
Evet, geldik son bölüme. Peki, tüm bu anlattıklarımız özetle ne anlama geliyor? Bu tebliğin getirdiği en büyük, en devrimci değişiklikler neler? Yani eskiden nasıldı, şimdi ne değişti sorusunun cevabını şimdi hep birlikte verelim.
Bu tebliğ ile somut olarak 5 temel devrim yaşandı diyebiliriz. 1. Veri güvenliği. Yani bu veriler artık milli bir servet. Öyle herkesin izinsiz ulaşıp paylaşabileceği bir şey değil. 2. Zamanlama ve hesap verilebilirlik. O meşhur 15 ve 30 günlük kurallarla artık ertelemeye, gecikmeye yer yok. 3. Yasal netlik. Tüm roller ve sorumluluklar artık bir tebliğ ile güvence altında. Her şey yazılı. 4. Bilimsel standartlar. Veriden bilimsel yayın üretmenin kuralları artık net. Ve 5, belki de en önemlisi kurumsal hafıza. Yetişmiş, eğitimli personel tayini çıksa bile programdaki görevine devam ediyor. Bu, programın başarısını kişilere değil, sisteme bağlı hale getirerek geleceğini güvence altına alan müthiş bir adım.
Ve sakın unutmayın, bu anlattıklarımız bir temenni ya da bir gelecek planı değil. Bu yeni sistem, bu yeni kurallar 1 Ocak 2026 itibariyle resmen hayatımızda. Yani tüm çalışmalarımız artık bu yeni ve çok daha güçlü çerçeveye göre yürütülüyor.
Sonuç olarak bütün bu sistem, bu kurallar, bu emek tek bir amaca hizmet ediyor. En değerli ulusal varlıklarımızdan birini, yani ormanlarımızı çok daha iyi anlamak ve korumak. Elimizdeki bu güçlü sistemle acaba ormanlarımızın bize anlatacağı daha ne gibi sırlar var? Onları gelecek nesillere daha sağlıklı, daha dirençli bırakmak için hangi yeni yolları keşfedeceğiz? Bütün bu cevaplar hep birlikte toplayacağımız o değerli verilerde gizli. Ve unutmayın, bu yolculukta zincirin her bir halkası olarak sizin rolünüz vazgeçilmez.